Ruhuma ansızın değer verdin ah, tertemiz gönlümü verdim ben sana. Olamazdım bu aşkla ben başkasıyla. Sevgilim ne yaptım sevmekten başka. Ben sensiz olamam, bunu bilesin. Aşkın kitabını kabullenesin. Veremem ellere, sen sevdiğimsin. Eller gelse bile sen kaderimsin. Ansızın bir sızı girdi gönlüme. Dost olmak isterim o gözlerinle. Veremezdim ben seni artık ellere. Seviyorum ben seni, aşığım işte. Ben sensiz olamam, bunu bilesin. Aşkın kitabını kabullenesin. Veremem ellere, sen sevdiğimsin. Eller gelse bile sen kaderimsin.